C noktası ortak, bu açı ortak verilmiş. Aynı zamanda A ile D açıları da aynı. Dolayısıyla diğer kalan B ve E açıları da aynı olunca bu iki üçgen benzer olur. Şimdi benzerlik özelliğini kullanalım. Burada büyük üçgende C'nin karşısında 6 var. Burada noktalının karşısında da 4 artı x var. Yani tek çizginin karşısında 6, noktalının karşısında 4 artı x. Küçüğünde tek çizginin karşısında 4 var. Noktanın karşısında da 6 var. Burada sadeleştirelim önce. 2'ye böldüğümüzde 3, 2'ye böldüğümüzde 2 olur. 2'ye böldük 1, 2'ye böldük 3. İçler dışlar çarpımı yaparsak x artı 4 değeri 3 kere 3'ten 9 olur. X değeri buna bağlı olarak 5 bulunur. Buradaki E açısı A açısına eşit olduğuna göre bunlar paraleldir. Paralel olduğuna göre benzerlik oranları kenarlar arasındaki orandır. Burası 8, tamamı 20 verildiğine göre benzerlik oranı 8 bölü 20, 4 ile sadeleştirirsek 2 bölü 5'tir. Bu da aynı zamanda x'in 15'i olan oranıdır. X bölü 15 diyebiliriz. Şunu alıp 5 ile 15'i sadeleştiririz. 1'e 3 olur. İçler dışlar çarpımından x değeri 6 bulunur. Buradaki A ve C açıları eşit verilmiş. B köşesi zaten her iki üçgende de ortaktır. Öyleyse bu açı da aynı. Geriye kalan açı küçük üçgende bu D'dir. Büyük üçgende de çizgi ve nokta olduğu için buradaki A'nın tamamıdır. Bu şekilde gösterebiliriz. X'i bulmak istediğimizde önce küçük üçgende burada benzerlik yazalım. Çift çizgilinin karşısında 8 var. Noktanın karşısında 2 var. Çift çizgilinin karşısında 2 artı x var. Burada da noktanın karşısında 8 var. 2 ile 8'i sadeleştirebiliriz. Burada 4 oldu. 4 kere 8 32 yapar. O da 2 artı x'e eşittir. X değeri buna bağlı olarak 30 bulunur. AC uzunluğu BC'ye eşit. AE uzunluğu da AD'ye eşit. Bu şekilde gösterdik. BE 7, ED de 9 cm verilmiş. Buradaki açıya A diyelim. Ortak olduğu için bu da aynı şekilde A olacaktır. Şimdi bu açıya B diyelim. İkizkenar olduğu için taban açıları aynıdır. A artı B ve A artı B olacaktır. Burada da benzerlik olduğu için büyük üçgenle küçüğü burada benzer. Taban açıları aynı olan ikizkenar olacaktır. Burası da A artı B'ye A artı B oldu. Aynen buradaki gibi. A artı B dış açı olduğu için komşu olmayan iki iç açının toplamıdır. Burası B ise diğer tarafta A olacaktır. Bu da A artı B olsun diye buraya da B diyoruz. Şimdi 7'ye 9 dediğimizde burada 3 tane ikizkenar benzer üçgen var. A, A artı B, A artı B oldu taban açısı. Buradaki AED üçgeninde de var. En büyük üçgende de var.
Buraya x diyelim. Şimdi burası 16 ise şurası da 16 oldu ikizkenarlıktan dolayı. Küçük ile ortanca üçgen yani BAD üçgeni arasındaki duruma bakalım. Burada 9'un x'i oranı 9 küçük üçgenin tabanıdır. A'nın karşısındaki de x'tir. Bunların oranı eşittir diyoruz. Bu sefer de kenarlar arasındaki oran. Küçüğünün kenarı x'tir burada yine. Büyüğünün kenarı da 9 artı 7'den 16'dır. İçler dışlar çarpımı yaparsak x kare eşittir 144'ten x eşittir 12 bulunur. Öyleyse x değeri 12'dir. Şimdi de buradaki tabanlar arasındaki orana bakalım. ABD üçgeninin tabanı 12'dir. En büyük üçgenin tabanı da 16'dır. 12'nin 16'ya oranı diyoruz. Bu kenarlar arasındaki aynı zamanda orandır. Buradaki BAD üçgeninin bir kenarı 16'dır. Eşittir 16 diyoruz. Daha sonra büyüğünün kenarı yani bizden istenen BC. Ona da Y diyelim. Burada sadeleştirme yapalım. 4'e böldüğümüzde 3, 4'e böldüğümüzde 4 olur. Başka da sadeleşmez. 3 çarpı y eşittir. 4 kere 16'dan 64 olur. Y değeri 64 bölü 3 bulunur. İki tane açı aynı olduğunda üçüncü açılar da aynı olacaktır. Buna göre benzerliği yazalım. Soldaki üçgende noktanın karşısında 3 var. Bunda noktanın karşısında A var. Buraya A dedik, buraya da B dedik. Sonra tek çizgilinin karşısında 7 var. Tek çizgilinin karşısında B var. Çift çizgilinin karşısında A, çiftin karşısında 12 var. Baştaki ve sondakini alır. İçler dışlar çarpımı yaparsak A kare eşittir 36'dan A değeri 6 bulunur. Öyleyse buraya 6 yazarsak benzerlik oranının 1 bölü 2 olduğunu görebiliriz. Buna göre B'nin de 14 olması gerekiyor. ACD'nin çevresi isteniyor. A artı B 6 artı 14'ten 20'dir. 12 de burada toplam 32 olur. CD AB'ye paralel olduğu için Z kuralına göre buradaki açıyla şuradaki açı aynı olacaktır. Bunları gösterdik. Üçgenlerde iki tane açı ortak olduğu zaman üçüncü açı da ortak olmak zorundadır. Bu şekilde gösterdikten sonra benzerlik özelliği yazabiliriz. Noktanın karşısında 8 var. Çift çizgilinin karşısında x var. Noktanın karşısında x var. Çift çizgilinin karşısında 6 var. Bu şekilde içler dışlar çarpımı yaparsak x kare eşittir 6 kere 8'den 48 olur. Karekökünü aldığımızda x 16 çarpı 3 olduğu için 4 karekök 3 bulunur.
A açısı her iki üçgende ortaktır. B ve C de ortak verilmiş. Öyleyse geriye kalan buradaki D ve E açıları da aynı olacaktır. Uzunlukları yazdık. İstenen uzunluğa da x dedik. Şimdi benzerliği kuralım. B'nin karşısında 2 var. Şu açı noktalı açının karşısında. Burada da noktalı açının karşısında 3 var. Demek ki benzerlik oranı 2 bölü 3. Daha sonra ABD üçgeninde çizgilinin tek çizgilinin karşısında 6 var. Diğer üçgende tek çizgilinin karşısında EC var. Yani x var. İçler dışlar çarpımı yaparsak x buradan 9 bulunur. Buradaki ADC açısıyla CEA açısı üçgenlerin dış açısıdır. İki tane dış açı aynıysa buna bağlı olan iç açılar da aynı olmak zorundadır. B açısı zaten ortaktır. Öyleyse geriye kalan A ve C'lerin de aynı olması gerekiyor. Demek ki bunlar benzer üçgenler. Şimdi B açısının karşısında bir tane üçgende 8 var, diğerinde 10 var. Öyleyse soldakinin sağdakine oranı 8 bölü 10'dan 4 bölü 5'tir. Soldaki üçgende BE uzunluğu 4 verildiğine göre sağdaki üçgende bunun karşılığı olan DB'nin de 5 olması gerekir. Oran tutsun diye. Öyleyse BD uzunluğu 5'tir.